Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimiz kümeler konusu ama konu anlatımı değil arkadaşlar. Sadece soru çözümü üzerinden işlem yapacağız. Çünkü biz bir önceki videomuzda zaten konu anlatımını bitirmiştik. Konu anlatımını bitirdikten sonraki işlemsel yapıda daha çok soru çözümü üzerinden gidecek. Dilerseniz hemen birinci örnekle başlayalım. Birinci örnekte şunu söylüyor bize. A kümesi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 elemanlarından oluşan bir küme. Yani sayılabilir nitelikte bir küme arkadaşlar, dikkat ederseniz. Eleman sayısı kaçtır diye soracak olursak arkadaşlar 2, 4, 6 ve 7. O zaman şuraya hemen yazıyorum. A kümesinin eleman sayısı eşittir 7'dir diyebileceğiz. Şimdi diyor ki bana bu kümenin alt kümelerinin kaç tanesinde acaba elemanlar çarpımı 3'e tam bölünür diyor. Bir kere şunu söylemek zorundayız. Bir kümenin 3'e tam bölünebilmesi için kesinlikle ama kesinlikle içerisinde 3 çarpanını barındırması gerekiyor. Biz bu soruyu çözerken şöyle yapacağız arkadaşlar. Öncelikle 2 üzeri n yani kuvvet kümesini yazacağız. 2 üzeri 7 diyeceğiz. 2 üzeri 7 sayısının arkadaşlar zaten 128 olduğunu biliyoruz. Peki biz şu anda neyi bulduk diye soracak olursak bütün alt kümelerin sayısını bulmuş olduk biz. Peki ben şunu soracağım kendime. Diyeceğim ki elemanlar çarpımı 3'e tam bölünmesini istiyorum. Bir eleman grubunun 3'e tam bölünmesi için içinde 3 sayısının bulunması gerekiyor. Peki biz şöyle bir şey yapsak, içinde 3 çarpanı bulunmayanların adetlerini bulsak, tüm durumdan çıkarsak zaten ne yapmış olacağız? İçinde mutlaka 3'ün oldukları grupları yapmış olacağız. Önce 3'ün olmadığı eleman grupları 4, 5, 7 ve 8. O zaman yazıyorum. Kendime şöyle bir küme alıyorum. 4, 5, 7 ve 8. Bu kümenin oluşturacağı 4 eleman varsa bu kümenin oluşturacağı toplam kuvvet kümesi 2 üzeri 4'ten kaç yapmış olacak? 16. Bu 16 tanenin içerisinde kesinlikle 3 çarpanı yoktur ama tamamı değil miydi arkadaşlar zaten burası da? O zaman şöyle bir şey yapıyorum. Tüm durumun içerisinden 16'yı çıkarttığımda geriye 112 ifadesi ne yapmış olacak? Çıkartılmış olacak. Ben burada şunu yapmaya çalıştım. Öncelikle tüm durumları bulmaya çalıştım. Tüm durumun içerisinden benim istediğime uygun olmayanların karşılığını bulup iki ifade arasındaki fark benim için ne yapmış olacaktı? İçinde mutlaka ama mutlaka içinde 3 çarpan olan yani 3 ya da 6 ya da 9'dan herhangi birini barındıran eleman gruplarının ifadesidir diyebiliriz. Geldim diğer bir soruya. Burada bana şunu söylemeye çalışıyor. Bir A kümesi yazmış. A kümesi dikkat ederseniz doğal sayılar kümesinden çalışıyor. 10 sayısıyla 200 sayısı arasında 10'dan kapalı 200'den açık. Ben bunu sayısal anlamda yazacak olursam 10 sayısı ile 200 sayısı buradan açık buradan kapalıdır diyeceğim. Doğal sayılar kümesinde önce isterseniz şöyle bir şey yazalım. Bu küme sayılabilir niteliktedir. Çünkü doğal sayılar diyordu. Eğer reel sayı deseydi 10 sayısı ile 200 sayısı arasında sonsuz tane eleman olacağı için sayılabilir nitelikte olamayacaktı. Dolayısıyla sonsuz elemanlı bir küme olacaktı. Buradaki elemanlarımız 10 ile başlayacak. 10'dan sonra 11, 12 şeklinde nereye kadar gidecek arkadaşlar? 199'a kadar gitmiş olacak. Şimdi küme elimizde, kümenin sorularına cevap aramaya çalışalım. Kümenin diyor elemanlarının kaç tanesi 3 ve 4'e tam bölünür diyor. Bir kere şunu söylemek zorundayız. Bir sayının 3'e ve 4'e bölünmesini istiyorsun.
Peki burada bir bağlaç kelimesini kullanalım öncelikle. V kelimesi 3'e ve 4'e bölünmesini istiyoruz. Bir sayının hem 3'e hem 4'e bölünmesi için ne olması kesinlikle gerekiyor arkadaşlar? 12'nin katı olması gerekiyor. O zaman biz öncelikle bu küme grubunun içerisindeki 12'nin katlarını yazmaya çalışalım. Kümeyi yazalım. Liste yöntemiyle belirtmeye çalışıyoruz değil mi arkadaşlar? 12'yi alacağız. Sonrasında 24'ü alacağız. Sonrasında 36'yı alacağız. Nokta nokta. 199'dan önceki 12'nin katı nedir dersem 180 sayısı zaten 12'nin bir katıdır. 180'in üzerine bir 12 eklersem o zaman buranın son elemanı nedir dersem 192'dir. O zaman hemen terim sayısını bulmaya çalışıyorum. Terim sayısı 192 sayısından 12'yi çıkartacak, 12'ye bölecek, 1 mi ekleyecek arkadaşlar? Son terimden ilk terimi çıkartıyorsun, artışa bölüyorsun, 1 ekliyorsun. 192'den 12'yi çıkarsam burası 180 yapıyor. 180 sayısını 12'ye bölersem burası 15 yapıyor. Bir de beklersem 16 adet ne vardır arkadaşlar? 3'e ve 4'e bölünebilen sayılar vardır. Burada elemanlar vardır daha doğrusu. Şimdi geldim diğer bir soruya. Aynı soru için bana diyorsun ki acaba elemanların kaç tanesi 3'e veya 4'e bölünür? Bu da bir bağlaç sorusu arkadaşlar. Veya kelimesi. Burada 3'e veya 4'e derken burada aslında şunu kastetmeye çalışıyor. 3 anlamlılık. Hani V kelimesi tek anlamlıdır. Veya kelimesi 3 anlamlıdır. 3 veya 4 derken neyi kastediyor? 3'e bölünenleri alacağız. 4'e bölünenleri alacağız. Hem 3'e hem 4'e. O zaman burada bir birleşim vardır diyebilir miyiz arkadaşlar? O zaman biz öncelikle şöyle bir şey yazalım. A birleşim B kümesinin formülünü bir hatırlayalım. Dersin sonunda yazmış olduğumuz. Önce A'nın eleman sayısını bulalım. Sonra B'nin eleman sayısını bulup sonra ne yapalım arkadaşlar? Kesişim kümesini çıkartalım. Burada A'dan kasıt ne arkadaşlar? 3'ün katı. B'den kasıt ne? 4'ün katı. Kesişimden kasıt ne? 12'nin katı. Zaten buranın eleman sayısını bir önceki soruda işaretlemiştik. Ne bulmuştuk arkadaşlar? 16. Şimdi biz öncelikle 3'ün katlarını bulalım. Sonra altına da gelelim 4'ün katlarını bulmaya çalışalım. Önce elemanlarımızı yazalım. A kümesinin elemanları buydu. 3'ün katları nereden başlayacak? 12, daha sonrasında 15, 18 nokta noktada kaça kadar gidecek diyecek olursak 180 üzerine 18 eklediğimizi düşünsek 198. Hemen terim sayısını bulalım. 198 sayısından 12'yi çıkartıyorum. 12'ye bölüyorum. 1 ekliyorum. 198'den 12'yi çıkartsam arkadaşlar kaç kalacak? 180, pardon 3'e böleceğiz arkadaşlar. Artış burada 3 çünkü. Yanlış oldu burası. Burası 3 olmak zorunda. 186 çıkacak yukarısı. 186 sayısını 3'e böleceğiz. 1 ekleyeceğiz. Bunu buna bölersek 62 yapıyor. 1 eklersek 63 adet ne yapmış oldu? Sayı vardır diyeceğiz. Şimdi geldim 4'ün katlarını. Burada da aynı şekilde 12'den başlayacağız. Sonrasında 16, daha sonrasında 20. Değil mi arkadaşlar? 4'ün katını 200'den küçük yapmak istiyorsak gideceğimiz son nokta 196'dır arkadaşlar. Buradaki terim sayısı 196 sayısı eksi 12 bölü değil mi arkadaşlar? 4 artı 1. 196'dan 12'yi çıkartacak olursak burası 184 yapmış olacak. 184'ü 4'e böleceğim. Değil mi arkadaşlar? Burası da 46 yapacak. 46 sayısına 1 eklersem 47 adet ne olmuş olacak? 4'ün katı. O zaman yazıyorum. Öncelikle 3'ün katlarının toplamını yazıyorum arkadaşlar.
63 artı burası ne bulundu? 47 eksi 12'nin katlarını zaten bir öncekinde bulmuştuk. 16 idi değil mi arkadaşlar? Buradan burayı çıkartacak olursam burası 33 yapacak. Değil mi? Pardon, 31 yapmış olacak. 31 sayısıyla bunu toplarsam da toplamda 94 adet ne olmuş olacak? Kesinlikle ama kesinlikle 3'e veya 4'e bölünebilenlerin sayısının oluşturmuş olduğu eleman gruplarının adetiydi arkadaşlar. Bu işlemselliği yoğun bir soruydu. Şimdi gelelim isterseniz daha böyle işlemselliği olmayan ama yorumlama gücü olan sorular üzerinden bakalım. Bu yukarıdaki örnekte şunu söylüyor bana, bir küme verilmiş. Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 elemanlarını barındıran bir kümeden bahsediliyor. Sorumuz şöyle arkadaşlar. A kümesinin tüm alt kümeleri yazılıyor diyor. Sonra bu yazılan alt kümelerin bütün eleman sayı değerleri toplamı olan sayılarla da B kümesi yazılıyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. B kümesi A kümesinin oluşturduğu bütün alt kümelerin elemanlarının toplamının olduğu eleman grubudur diyor. B kümesini yazacak olursak şöyle yazmaya çalışacağız. Mesela diyelim ki A kümesinin bir elemanı aldık diyelim ki. Kim aldık? 2 elemanlı diyelim ki 1 ile 2'yi aldık. 1 ile 2'nin toplamı kaç yaptı? 3. İşte o 3 bu B'nin neyi olacak? Elemanı olmuş olacak. Peki bu B kümesini nasıl bulacağız dersek? Biz bu B kümesini bulurken biraz mantık yürütmeye çalışacağız. Diyeceğiz ki acaba B kümesi alabileceği maksimum değerde ne alıyor? Minimum değerde ne alıyor? Peki soruyorum. İster 1 elemanlı, ister 7 elemanlı, ister 9 elemanlı. Dikkatinizi çeker değil mi arkadaşlar? 2, 4, 6, 8, 9. Sonuçta burada kaç tane eleman vardır diyecek olursam A'nın 9 tane elemanı vardır. Peki benden ne istiyor? Diyor ki B kümesini oluşturmamı istiyor. Arkadaşlar ben A'nın hangi elemanlarını toplarsam toplayayım en fazla kaç yapabilirim dersem en fazla yapabileceğim koşul pozitifler üzerindedir. O zaman maksimum değeri bu ifadenin kaçtır arkadaşlar? 6'dır. Minimum değeri ise arkadaşlar negatif sayıların toplamı üzerine değil midir? Şimdi diyeceksiniz ki bir yerde 3 tane topladık, bir yerde 5 tane. Önemli değil arkadaşlar. Mesela maksimum değeri 3 elemanlı bir alt kümenin üzerinden toplayabildik, bulabildik. Minimum değerini ise arkadaşlar 5 elemanlı alt kümelerin, yani eksi 1'den eksi 5'e kadar topladığımızda burası ne yaptı? Eksi 15'e kadar yapmış oldu. Yani ben aslında burada A'nın 3 elemanlı olan 1, 2, 3'ün toplamında en büyük değerini, dolayısıyla B kümesinin eleman grubundaki son değerini bulmuş oldum. Diğer 5'inde ise en küçük değerini bulmuş oldum. Peki eksi 14 bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Düşünün arkadaşlar, şu 4 sayının toplamı ne yapıyor? Eksi 14 yapıyor. Ya da şunların toplamı ne yapıyor arkadaşlar? Eksi 10 yapıyor. Ya da bir elemanlı 0 yapılabiliyor mu? Yapılabiliyor. Mesela 6 yapabildiğim gibi 5 yapmak istersen 1'i kapatıyorum. Bakın 5 yapıyor. Yani B kaç elemanlıdır diye soracak olursam pozitif tarafta 6 tane, negatif tarafta 15 tane. O zaman 6 artı 15 artı 1 toplamda o zaman bu küme 22 adet elemana sahiptir diyebiliriz. Çok güzel bir soru ve orijinal bir soruydu arkadaşlar. Böyle bir soruyu belki ÖSYM'de karşımıza ne yapabiliriz? Çıkartabiliriz. Geldik diğer bir soruya. Şimdi bu sorularda ise size şunu anlatmaya çalışacağım. Hatırlıyorsanız diyagramlardan bahsetmiştik. Kesişim diyagramları vardı, ayrık küme diyagramları vardı ya da alt küme diyagramları vardı. <clears throat> Ama biz bazı küme sorularını arkadaşlar diyagram yardımı olmadan tablo yardımıyla çözebileceğiz mesela. Mesela burada ne diyor soru olarak okuyalım. Bütün öğrencilerin yeşil veya mavi gözlü olduğu 45 kişilik bir sınıfta yeşil gözlü erkeklerin sayısı mavi gözlü kızların sayısının 4 katı, yeşil gözlü kızların sayısı ise mavi gözlü erkeklerin sayısının da aynı zamanda 4 katıdır diyor. Bu sınıfta yeşil gözlü veya mavi gözlü kızlar kesinlikle bulunduğuna göre sınıftaki kızlı öğrenci sayısı en çok kaçtır diyor. O zaman şunu yapmaya çalışalım arkadaşlar. Önce biz bir tablo çizmeye çalışalım şöyle. Şöyle bir tablo çizmeye çalışalım. Sınıfımız kaç kişidir dersem tabii ki 45. Şuraya da geldim, dedim ki buraya erkekler diyorum, şuraya kızlar diyorum. Şuraya yeşil gözlüler diyorum. Buraya ise mavi gözlüler diyorum. Peki şurası nedir dersem burası erkeklerin yeşil gözlü olanları, burası kızların yeşil gözlü olanları, burası mavi gözlü erkekleri, burası ise mavi gözlü kızları tarif ediyor. Şimdi ne demişti bana? Yeşil gözlü erkeklerin sayısı, yani burası mavi gözlü kızların sayısının kaç katıymış? 4. O zaman şöyle yazalım. Buna x dersek buraya ne dememiz gerekiyor mutlaka? 4x dememiz gerekiyor. Aynı mantıkta yeşil gözlü kızların sayısı da aynı zamanda mavi gözlü erkeklerin 4 katıydı. Bu sefer buraya m diyeceğim. Buraya ise 4m diyeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki birinde x birinde m kullandınız. Aynı parametreyi kullanamayacağımıza göre. Peki bu toplamın her biri için ne diyebiliriz arkadaşlar? Toplamın karşılığı ne yapacak? 5 tane x artı 5 tane m eşittir kaça? 45'e. O zaman yazıyorum 5 ile sadeleştirsem x artı m buradan kaç yapmış oldu? 9. Peki buraya kadar sıkıntı yok. Peki benden ne istiyor? Bu sınıfta yeşil gözlü veya mavi gözlü kızların kesinlikle bulunduğunu. Yani şurayı mı istiyor arkadaşlar? Kızların sayısı en çok kaçtır? Burayı soruyorsun. 4 tane m artı x'in en büyük değerini soruyorsun. Değil mi arkadaşım? Bunu da ayıracak olursam şöyle yazayım. 3m artı m artı x diyecek olursak. Zaten burayı biliyorduk arkadaşlar. Kaçtı burası? 9. Şimdi ben bu ifadede zaten x ve m değişkenleri kullanmıştım. Ben bu sınıfın sayısını çok yapmak istiyorsam m'ye en büyük değerini vereceğim. O zaman x'in alabileceği minimum değer kaç olmalı? 1. M'nin kaç değer olması gerekiyor? 8. O zaman 8'de 3'ü çarparsam burası kaç yapacak? 24. 24'e de zaten ne yapmış oldum? 9 eklemiş oldum. O zaman bu ifadenin sonuçsal değeri kaç yaptı? 33 olmuş oldu. Burada şunu anlamaya çalışıyoruz. İki parametre üzerinden soru çözmeye çalıştık ama tablosal üzerinden çözmeye çalıştık arkadaşlar. Bu da güzel bir soruydu. Bu tablo sorularını isterseniz gelin devam edelim. Yine şöyle bir soru sorulmuş bana. Demişler ki %70'i erkek olan bir sınıfın %60'ı esmerdir diyor. Bu sınıfta esmer olmayan 6 erkek, esmer olan 3 tane de kız öğrenci vardır diyor. O zaman şöyle bir şey yapalım biz. Yine bir tablo çizmeye çalışalım. Tablomuzda şöyle kaç kişi olduğunu bilmediğimiz için şuradan ayıralım şöyle. Şuraya erkekler diyelim, şuraya kızlar diyelim. Şuraya esmerler, şuraya da esmer olmayanlar şeklinde yazalım arkadaşlar. Şurası esmerler grubu. Erkeklerin %70'i neydi arkadaşlar?
Sınıfın %70'i erkekti. O zaman şuraya isterseniz gelin 70K diyelim. Çünkü erkeklerin şu kısmında esmer ve esmer olmayanların toplamı ne yapacak? 70K olacak. Peki %60'ı da esmer değil miydi? O zaman 60K da buraya kalacak diyebilir miyim? Gelin kolaylık olsun diye isterseniz sınıfa 100K diyelim. O zaman burası 100K olacaksa erkekler 70K ise kızlar 30K'dır. Esmerler 60K ise demek ki 40K'da ne olacak? Esmer olmayanlardır diyebilir miyiz arkadaşlar? Buraya kadar sıkıntı yok. Devam ediyorum. Bu sınıfta esmer olmayan 6 erkek vardır diyor. Esmer olmayan 6 erkek varsa o zaman buraya 6'dır diyeceğiz. Esmer olan kaç tane kız varmış? 3. O zaman buraya da ne diyeceğiz arkadaşlar? 3'tür diyeceğiz. Peki sınıf mevcudunu bulmak istiyoruz ya. Şöyle bir şey yapsam. Esmerlerin toplamı 60K olmayacak mıydı arkadaşlar? O zaman 60K'dan bunu çıkartsam şuraya ne yazabilirim? O zaman burası 60 tane K eksi 3. Peki şu ikisinin toplamı da zaten 70'i vermeyecek mi? Yazıyorum o zaman 60 tane K sayısı eksi 3 artı 6 eşittir ne yapacak? 70K'ya. Sonuçta burası 3 yapacak. Diğer tarafa atarsam 3 buradan ne yapacak? 10 tane K. Peki bana sınıf mevcudunu soruyordun. Sınıf mevcudu zaten 100K değil miydi arkadaşlar? 10K eşittir 100 ise 100K zaten bunun 10 katı olacağı için o zaman sınıf mevcudumuz ne yapmış olacak? 30'dur diyeceğiz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir soruydu. Geldim şimdi diğer bir soruya. Yine burada bir tablo çizmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl çizeceğiz? Bize şunu söylüyor. A ve B gazetelerinden en az birini okuyanlardan oluşan bir topluluktakilerin %60'ı A gazetesini, %50'si B gazetesini, 4 kişi de iki gazeteyi. Şimdi soruyorum kendime. Burada diğer yapıyla alakalı kesişim tek yapılı. Burada ise kesişim kümesi birden farklı yapıya sahip. Erkek olmak, esmer olmak, kız olmak, mavi gözlü olmak, yeşil gözlü olmak. Burada ise tek bir yapı var arkadaşlar. Buradaki yapıyı direktmen kesişim diyagramı gibi çözebiliyoruz. Şimdi ben kolaylık olsun diye hemen kendime şöyle bir şey çiziyorum. Bir küme çizdim. Buraya da bir küme çizdim. Burası A kümesi ve B kümesi. En az birini okuyanlar dediği için dışarıda eleman grubumuz olmayacak. A kümesi bu işin %60'ıymış. Değil mi arkadaşlar? O zaman ben buraya kolaylık olsun diye öncelikle 100K'lık bir küme grubu belirliyorum. 100K dediğim için A'sı 60K, B'si ise 50K'dır diyeceğiz. Peki diyeceksiniz ki hocam şunu yazmaya çalışalım. 60K bunda, 50K bunda toplamda ne yaptı? 110K. Siz 100K demiştiniz, fazlalığınız var. Fazlalığınız kaç? 10K. Unutmayın. Bir yapının içerisindeki fazlalık her zaman kesişimden hesaplanacağı için hani kesişimi bir defa çıkartmamız gerekiyordu ya, SA sayısının SB ile toplanıp kesişimi çıkartıyorduk. 60, 50 de buradan 110 yaptı. 100 olmasını istiyorsak buraya kaç kalacak? 10K. O zaman buraya kaç kalacak arkadaşlar? 50K. Buraya kaç kalacak dersem 40K'dır diyeceğim. Peki bana bir şey daha söylemiş. 4 kişi iki gazeteyi okuduğuna göre. O zaman şuranın karşılığı neymiş arkadaşlar? Buranın karşılığı 4'müş diyebilir miyiz? Yalnız bir gazete okuyanların sayısı. Şimdi burayı bulmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi 10K 4 ise bu da bunun 5 katıysa o zaman buraya kaç gelmeli o zaman arkadaşlar? Tabii ki 20 gelmeli değil mi? 5 katı. Peki buranın kaç katı? 4 katı. O zaman buraya kaç gelmeli? 16 Gelmeli diyebiliriz. Peki yalnız bir gazete okuyan A kişisi 26. Bir de burasını alacak olursak yani 26 sayısı 20 sayısıyla 16 sayısını topladığımızda karşımıza 36 sayısı ne yapmış olacak? Çıkmış olacak. Bu da çok güzel bir örneklem sorusuydu. Şimdi geldim olayın bambaşka bir boyutuna. Soru içerisinde bir şeyler üretmeye çalışacağız. Kümeyi bu sefer eşitsizlik sistemleri üzerinde çözümlemeye çalışacağız. A kümesi verilmiş eksi 3 ile 7 arasında. B kümesini verilmiş eksi 1 ile 10 arasında. C'yi vermişler 2 ile 11 arasında. Bana diyorsun ki önce A ile B'yi kesiştirmemi istiyorsun. Tamam, kesiştireceğim. Sonra C'yi çıkartacağım. O zaman yapalım. Önce A'yı B ile kesiştirmek istiyoruz ya. Bunlar dikkat ederseniz eşitsizlik. Bunları şöyle çizmeye çalışıyorum. İki tane küme çiziyorum arkadaşlar. Buradan kapalı değil mi arkadaşlar? Burası kimdir sorusuna eksi 3. Buradan açık. Burası 7. Sonra eksi 1 ile 10'u alıyorum. Buradan şöyle bir küme çizmeye çalışıyorum. Buradan da kapalı. Buradan da kapalı. Burası eksi 1, burası da 10. Şimdi A kümesi ve B kümesini çizdik ya arkadaşlar. Önce kesiştirmeye çalışıyorum. Kesişim burasıdır diyebilir miyim? Yani eksi 1 ile 7 arası değil mi arkadaşlar? Buradan kapalı, buradan açık. Benim neyimdir? Burasıdır. Kesişimidir. Şimdi bundan C'yi çıkartmaya çalışacağım. O zaman yazıyorum. Önce kesiştirdiğim yapıyı şöyle bir tanımlayalım. Eksi 1'e karşılık değil mi? Burası kaç yapacak? 7. Şimdi C'yi yazıyorum. C sayısı 2 ile kaçmış arkadaşlar? 11'miş. Şimdi bu benim neyim arkadaşlar? Bu benim A kesişim B kümem. Bu da benim neyim arkadaşlar? C kümem. Bu kümenin içerisinden eksi 1 ile 7 aralığından 2 ile 11'i ne yapacağım? Çıkartacağım. O zaman kalması gereken yapı neresidir dersem şurasıdır arkadaşlar. Burası benim neyimdir? A kesişim B'nin C'den farkıdır. Yani eksi 1 ile 2 aralığıdır. Buradan zaten kapalı. Şimdi diyebilirsin ki hocam 2'ninki ne olacak? Kapalı mı açık mı? Hocam eşitsizlikler konusunda hatırlayın arkadaşlar. Biz hep şunu söylemiştik. Fark kümesi yazılırken her zaman için halkanın zıttını düşüneceğiz. Çıkartılan 2 olmayansa o zaman ne yapılması gerekiyor? Dahillik benim için oluşturulması gereken yapıdır. Şimdi soruyorum, bu kümenin eleman grubunda kaç tane eleman vardır deseydim. Aralığı eleman olarak yazarsam eksi 1, 0, 1 ve 2. Kaç elemanlıdır deseydim 4. Ama bunu bir aralık olarak saysaydık biz tam sayı grubu olarak demeseydik burada da ne yapmış olacaktık arkadaşlar? Sonsuz adette elemanların bulunduğu bir küme olmuş olacaktı. Bu da çok güzel bir soruydu. Geldim altındaki diğer bir soruya. Burada da bize şunu anlatmaya çalışıyor. A ve B birer boş kümeden farklı iki kümedir diyor. Yani mutlaka elemanları olan yapılar. Bakın burada ne söylüyor arkadaşlar? A fark B'nin eleman sayısının 2 katı A kesişim B'nin 3 katına eşitmiş. Ya da B fark A'nın 3 katı A kesişim B'nin kaç katına eşitmiş arkadaşlar? 4 katına. Öncelikle kolaylık olsun diye şöyle iki tane ne yapacağız yine? Kesişim kümesine sahip olan küme çizmeye çalışacağız. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Burası A kesişim B. A kesişim B burada ne olmak zorunda? 2'nin katı olmak zorunda. Burada 3'ün katı. Çünkü neden?
Burada katlı oranlar yasasını sağlamak istiyorsak burada 2'nin katı, burada 3'ün katı. Yani burası ne olmak zorunda o zaman? 6. O zaman ben buraya ne diyeyim arkadaşlar? 6K diyeyim isterseniz. Buraya 6K yazıyorum. Buraya da 6K yazıyorum. 6 kere 4 24. O zaman 24 olmasını istiyorsam B fark A'nın 8K olması gerekiyor. 6 kere 3 18. O zaman A fark B'nin de 9K olması gerekiyor. Yerleştirdim o zaman burası 9K. Burası da 8K. Yani şunu bulduk. A kesişim B 6'nın katı, A fark B 9'un katı, B fark A 8'in katı. Peki benden ne istiyorsun sen? Birleştirmemi istiyorsun. Toplayalım o zaman 6K, 9K ve 8K'yı topladığımızda değil mi arkadaşlar? Şurası 15 yapıyor. Toplamı ne yapmış olacak? 23K olmuş olacak. Peki bunlar eleman grubu olarak bir ifade olmak zorunda. Ben 23'ün katı olan en küçük tam sayı değeri kaçtır dersem demek ki burada 23 adet ne olmuş olması gerekiyor? Eleman olmuş olması gerekiyor. Yine geldim bir önceki soruya benzer bir soru. A ve B boş kümeden farklı iki kümedir diyor. Tamam. İki farklı küme için şunu söylemiş. A fark B'nin 3 katı, A kesişim B'nin 2 katı, B fark A'nın ise 5 katı eşit olacak şekilde. 3, 2 ve 5 ortak katta kaçtır arkadaşlar? 30. O zaman buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? 30K olması için 6K. Buraya ne diyeceğiz? 2'nin katıyla çarptığında 30 olması istiyorsa 15K. Tabii ki burası ne yapmış olacak arkadaşlar? 10K olmuş olacak. Yine aynı mantık. Küme diyagramları çiziyorum. Burası A kümesi, burası B kümesi. A kesişim B'yi 15K bulduk. A fark B'yi arkadaşlar 10K bulduk. B fark A'yı 6K bulduk. Yine topluyoruz arkadaşlar. Toplarsam şurası 21. Toplamı ne yaptı? 31'in katı. Yine aynı şekilde iki farklı kümedir ve katlı ilişkisi yasında ne yapacağız arkadaşlar? Bunlarda sadeleştirme yapamıyoruz. Ortak kat bölenine sahip değiller. 2 ile 3'te herhangi bir şekilde ortaklık sağlanabiliyor. O zaman en az kaçtır arkadaşlar? 31 adet ne yapmış oldu? Soru olmuş oldu. Bu iki soru birbirine benzer yapılardı. Dikkat ederseniz iki ifadeyi katlı oranlar yasasına ne yapmaya çalıştık? Eşitlemeye çalıştık. Şimdi devam edelim arkadaşlar örneklerimize. Burası çok güzel birkaç örneklem sorusu. Son 4 ya da 5 sorumuz arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki soruda diyor ki bir çember, bir üçgen ve bir dikdörtgene ne yapılmış arkadaşlar? Kesiştirilmiş. Taralı bölgenin gösterimini yazmamızı istiyor. Tek bir soru soracağım ve tek bir soru üzerinden cevap aramaya çalışacağım. Şimdi sorduğum zaman taralı bölge benim için sadece kimlerin ait olduğu bir küme elemanıdır dersem. Burada sadece kim var arkadaşlar? B var. Burada kim yok? A yok. Dikkat ederseniz A'nın sınırları ne yapılmış zaten? Atılmış. C'nin sınırları içerisinde olduğu yerler de atılmış. O zaman burada sadece kim var dersem burada sadece B var. O zaman ben bunu nasıl yazacağım biliyor musunuz arkadaşlar? B'nin içerisinden hem A'yı çıkartacağım hem de C'yi çıkartacağım. Sonra iki kümeyi ne yapmış olacağım? Birleştireceğim. B'den A'yı çıkartacağım. Değil mi arkadaşlar?
Sonuç olarak. Bir de B'den C'yi çıkartmış olacağım. Ve ne yapmış olacağım? Birleştirmiş olacağım sonuç olarak. Değil mi? O zaman ben bunu şöyle yazayım. B'den çıkarttığım kişiler kimler arkadaşlar? A ve C'nin kendisi olmuş olacak. Ben taralı bölgelerde her zaman için böyle bir yöntem uygulayacağım. Diyeceğim ki burada sadece kim var ya da kimler var burada? Burada sadece B olduğu için ne yapmaya çalıştık? B'den hem A'yı hem de C'yi çıkarttık. Dolayısıyla B fark A birleşim C benim için cevap olmuş oldu. Geldik basit bir soruya. A, B, C, D, E 1, 3, 5 olacak şekilde toplamda arkadaşlar dikkatinizi çektim bilmiyorum ama 9 elemanlı bir yapıdan bahsediyorsunuz. O zaman şuraya SA eşittir ne diyeceğiz hemen? 9'dur diyeceğiz. Bizden ne istiyor? 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde 1 vardır diyor, A yoktur. Bu bir kombinasyon sorusu dikkat edersiniz. 4 elemanlı olduğu için 4 tane ne yapıyoruz her zamanki gibi? Çizim yapıyoruz. Kombinasyonlarda biz bunlardan çok bahsetmiştik hatırlıyorsanız. 4 elemanlı olmasını istiyorsunuz. 1'i istiyorsunuz. O zaman buraya 1 yazacağız arkadaşlar. 1'i aldığımız için yazdık. A olmasını istemiyoruz. A'yı sildik. O zaman geriye seçme hakkımız kime kalmış oldu? 3 tanesine. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. O zaman 7'nin üçlüsüdür diyeceğiz. Peki diyebilirsin hocam 1'in burada herhangi bir şekilde değişkenliği var mı? Yok. Hatırlıyorsanız biz ne demiştik kombinasyonlarda? Arkadaşlar dizim yoktur, seçim vardır demiştik. 7'nin üçlüsü 7 çarpı 6 çarpı 5 değil mi? 3 çarpı 2 çarpı 1. Bunlar gittiği zaman cevap ne yapmış olacak? 35 adet olmuş olacak. Geldim diğer güzel bir soruma. Bu soruda mutlak değerli bir soru. Burada şunu yapmaya çalışacağız. A kümesine demiş ki A öyle ki demiş x'in 4'e olan uzaklığı 15'ten küçük olacak şekildeki tam sayı grupları. Burada ise A'nın x'in 2 katının 1 eksiğinin mutlak değerci, daha doğrusu 2x'in 1 olan uzaklığının 17'ye eşit ve küçük olan değerlerini bulmaya çalışacağız. Burada iki tane ne yapmışız aslında? Mutlak değer çözümlemesi yapacağız. Sonra bunların arkadaşlar kendi içerisinde kesişimini bulmaya çalışacağız. Bunu çözmek için A kümesini buraya arkadaşlar, B kümesini buraya çözmek istiyorum. A'yı bulmak için mutlak değer içerisinde x eksi 4 küçük 15'tir dedim. Mutlak değeri kaldırmak istediğimizde x eksi 4 sayısı ne olacak arkadaşlar? 15 ile eksi 15 arasında olmuş olacak. Sonrasında her tarafa 4 eklersem eksi 11 ile 19 aralıdır. Bu aralıktaki tam sayı gruplarını yazacağız. Sonrasında B'yi çözmeye çalışalım. Yine aynı mantık. 2x eksi 1 sayısı 17'ye eşit ya da küçük. Değil mi arkadaşlar? Aynı şekilde eksi 17 diyeceğiz. Çünkü 17 ile eksi 17 arasında. Sonrasında 1 eklersem burası eksi 16, burası 2x, burası 18. 2'ye bölecek olursam eksi 8 ve 9. Şimdi iki kümeyi bulduk. Şimdi kesiştirmek mi istiyoruz? Hemen yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey yazalım öncelikle. Şurası eksi 11 değil mi arkadaşlar? Burası kaç yapmış olacak? 19. Sonrasında eksi 8 ile 9 arası. O da şöyle bir şey olsun arkadaşlar. Eksi 8'e karşılık 9. Bir şey dikkatinizi çekti mi?
A kümesinin elemanları zaten B kümesini ne yapmış oluyor? Kapsamış oluyor. Yani B kümesi A kümesinin alt kümesidir diyebilir miyiz arkadaşlar? O zaman ben şurada taralı bölgenin kesişim bölgesi olduğunu söyleyebiliyorsam, yani eksi 8 ile 9 aralığındaki ne ifadesi benim için kesişim kümesi olmuş olacaktır diyeceğiz. Burada bir alt küme grubunu göstermeye çalıştık mutlak değerle beraber çözümlemeye. Şimdi geldik arkadaşlar son iki sorumuza. Son iki sorumuz bizim için güzel sorular. Öncelikle birinci soruyu çözümlemeye çalışalım. Burada bana şunu söylüyor. A kümesinden B'nin tümleyenini çıkartmamı istiyor. B kesişimle de A'nın tümleyeni olsun diyor. Sonra bu ikisini birleştirip B'yi çıkartmamızı istiyor. Biz bu soruyu çözmek için arkadaşlar öncelikle şöyle bir şey çizelim mi? İki tane küme çizelim şöyle. Tamam mı? Şöyle iki tane küme çizelim. Diyelim ki burası A kümesi olsun, burası B kümesi olsun. Sonra bunların da içinde olduğu bir evrensel küme. Şimdi diyelim ki buraya X, buraya Y, buraya Z ve buraya da K diyelim arkadaşlar. Şimdi teker teker parantez parantez çözümleme yapmaya çalışalım. A kümesinin kendisi nedir arkadaşlar? A kümesinin kendisi X virgül Y. B'nin tümleyeni. B'nin dışındakiler kimlerdir arkadaşlar? X ile K. Diyor ki X, Y'nin XK'dan farkı nedir diye soracak olursam ikisi arasındaki, yani bunu bundan farklı kılan nedir dersem Y'dir diyeceğim. Şimdi geldim aynı mantığa şuna. B kümesinin elemanları kimlerdir dersem Y ve Z'dir. A'nın tümleyeni, A'nın dışındakiler kimlerdir arkadaşlar? Z ve K'dır. YZ ile ZK'nın kesişimi nedir diyecek olursam buradaki eleman nedir? Z'dir. O zaman burası ne yaptı arkadaşlar? Y ve Z olmuş oldu birleştirdiğim için. Eksi B'nin kendisi. Zaten bir şey soracağım. Y ve Z kimin kendisidir arkadaşlar? B'nin tam kendisidir. B'nin B'den farkı nedir arkadaşlar? Tabii ki boş kümedir diyeceğiz. Bu sorularda her zaman için böyle bir tablosal yapı kazandırmaya çalışacağız. Geldik diğer bir sorumuza. A kesişim B boştan farklı olacak şekilde A kümesi B kümesinin alt kümesi olmayacak. B kümesi A kümesinin alt kümesi olmayacak şekilde. Diyor ki bana A kümesinin 15 elemanı var. B kümesinin 9 elemanı vardır diyor. Birleşimin alacağı kaç farklı değer vardır? Öncelikle şunu çözeceğiz arkadaşlar. Bir küme çiziyoruz şöyle. Burası A kümesi, burası B kümesi. A kümesi 15 elemanlı, B kümesi 9 elemanlı. Şimdi birleşimi çok yapmak istiyorsak ya da az yapmak istiyorsak şunu yapmaya çalışacağız. Kesişimi ne kadar az tutarsak birleşim o kadar çok çıkar. Kesişimi ne kadar çok tutarsak birleşim o kadar az tutar. Şimdi kesişim farklı olacağı için mutlaka eleman olacak mı? A kümesi B kümesinin ya da B kümesi A kümesinin alt kümesi olmayacağına göre demek ki A fark B'lerde mutlaka eleman olacak. Bunu ben iki şekilde çözeceğim arkadaşlar. Şöyle isterseniz altına bir diyagram daha çizelim. Kesişime 1 dersem A fark B 14, B fark A 8 olacak. Şu anda ben neyi bulmuş oldum?
A birleşim B'nin maksimum değerini bulmuş oldum. Kaç oldu arkadaşlar? Maksimum değeri 23. Şimdi A birleşim B'nin neyini bulacağız arkadaşlar? Minimum değerini bulacağız. Bu sefer burayı en fazla kaç yapabilirim? B'nin zaten 9 elemanı vardı. Buraya gelse gelse en fazla 8 eleman gelebilir. Buraya 1 gelebilir. Çünkü neden? Kesişimi çoklaştırırsam burası azaltılacaktır. 15'in 8'i buradan 7 yapmış olacak. Şunları topladığımda 15. O zaman birleşimin en küçük değeri de buradan 16'dır. Maksimum değeri de kaç yaptı zaten? 23. Kaç farklı değer alır arkadaşlar? 16'dan 23'e kadar terim sayısını bulacak olursam 23 eksi 16 artı 1. Yani cevap bundan bunu çıkartsam 7 kalacak. O zaman 8 farklı ne yapmış olacak? Değer almış olacak arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.